Bu uçsuz bucaksız dijital dünyada dostlarım, dikkatlice dinleyin. Bu, tesadüfen karşılaştığınız sıradan bir video veya geçici bir viral sansasyon değil. Çok daha derin bir şeyin kilidini açacak bir anahtar, bir yol. Eğer hiç bitmeyen kaydırmalardan bunaldıysanız, telefonunuzdan gelen her ping kalbinizi hızlandırdıysa, sürekli bir şeyleri önemseme baskısı, her şey sizi bunalttıysa, o zaman doğru yerdesiniz. Stoacıların zamansız bilgeliğini, modern varoluşumuzun kaosundan daha keskin kalan kadim zihinleri keşfetmek üzeresiniz. Dikkatlice dinleyin. Akıllı telefonlardan, kafein şovlarından ve sosyal medya trendlerinden çok önce dünyayı kendi isteklerine göre değil, zihinlerini bükerek yaşama sanatında ustalaşmış erkekler ve kadınlar vardı. Sıklıkla unuttuğumuz bir şeyi anladılar. Dünya seni zorlamayı asla bırakmayacak ama sen her zaman tepkini kontrol edeceksin. İşte dostum, özgürlük budur ve bugün onların dersleri her zamankinden daha güncel. Şunu hayal edin, yağmurlu bir salı. Mükemmel bir fincan çay demlediniz, zengin ve davetkar bir aroma. Uzandığınızda kediniz deviriyor. Yaşlı adam öfkeyle evrenin adaletsizliğine hayıflanıyor. Bıyığını, kaderi ve hatta kendi şansını suçluyor. İşte Stoacıların panzehiri. Rüyalarda gerçekte olduğumuzdan daha fazla acı çekeriz. Seneca. Dökülen çayın kendisi önemsiz. Acıyı belirleyen sizin tepkiniz. Kendinize anlattığınız hikaye. Çığlık atabilir, öfkelenebilir ve enerjinizi kaybedebilirsiniz. Ya da derin bir nefes alıp gülüp bir fincan daha demleyebilirsiniz. Dünya size sonsuz ters köşeler yapacak. Gerçekten kontrol edebileceğiniz tek şey tepkiniz, zihniyetiniz. İç huzurunuz koşullara bağlı değil, tepkinizle şekilleniyor. Bir dahaki sefere kritik bir görüşme sırasında Wi-Fi'niz kesildiğinde, paketiniz geç geldiğinde veya hayat istediğiniz gibi gitmediğinde unutmayın. Sizi rahatsız eden olayın kendisi değil, yorumunuzdur. Akıllıca seçin, dikkat edin. Marcus Aurelius'un bir sözü aklıma geliyor. Geleceğin seni endişelendirmesine izin verme. Çünkü zamanında oraya varacaksın. Bitmek bilmeyen bildirimlerin, kısa vadeli hikayelerin ve bitmek bilmeyen bildirimlerin olduğu bir çağda çoğu zaman şimdiyi kaçırıyor gibiyiz. Zihnimiz bir sonraki göreve, bir sonraki endişeye, bir sonraki pişmanlığa koşuyor. Ne sıklıkla parkta yürürken kendinizi yarının planlarında kaybolmuş buluyorsunuz. Aile yemeğinde oturmuş, dünün hataları üzerinde mi düşünüyorsunuz? Stoacılık sahip olduğumuz tek şeyin şimdiki zaman olduğunu öğretir. Yemeğinizin tadını çıkarın. Yüzünüzdeki rüzgarı hissedin. Birisi konuştuğunda dinleyin, gerçekten dinleyin. Dolu dolu yaşamak anda olmak demektir. Geçmişte değil, gelecekte değil, tam burada ve şimdi. Hayatın güzelliği burada yatar. Hayat değişir, mevsimler değişir. Kışın ayazı erir ve bahar açar. Güneş doğar, batar ve tekrar doğar. Ama hayatımız değiştiğinde ister iş değişikliği, ister kalp kırıklığı, ister beklenmedik bir olay olsun, sebat eder ve güçleniriz. Epiktetos bize şunu hatırlatır.
Önemli olan başınıza gelenler değil, onlara nasıl tepki verdiğinizdir. Hayat bir nehir gibi akar, sürekli değişir, sürekli hareket eder. Akışa direnmek sizi sadece yıpratır. Onu kucaklayın. Her zorluk, her kıvrım, her dönemeç hayatınızın tuvaline derinlik, renk ve anlam katar. Unutmayın, Roma bir günde inşa edilmedi, biz de değiliz. Her değişim büyümek, gelişmek ve ilerlemek için bir fırsattır. Her son yeni bir başlangıcın yolunu açar. Onu kucaklayın ve özgürlüğe doğru adımlar atın. Günümüzün hiper bağlantılı dünyasında onaylanmaya bağımlıyız. Beğeniler, paylaşımlar ve yorumlar ruh halimizi, öz saygımızı ve değer anlayışımızı belirler. Ancak Epiktetos'un şu bilgeliğini düşünün. Bizi endişelendiren gerçek olaylar değil, hayal edilenlerdir. Öz değeriniz çevrimiçi ölçümlerle ölçülmez. Dürüstlük, karakteriniz ve yaşam değerlerinizle ölçülür. Paylaşımlarınız görmezden gelindiğinde veya internette biri sizinle alay ettiğinde şunu unutmayın. Kendi yargıcınız ve jüriniz sizsiniz. Dışarıdan gelen onay geçicidir. İç huzuru ise sonsuzdur. Siz güçlüsünüz. Kayıp acı vericidir. İster sevilen bir nesne, ister bir anı, ister bir kişi, isterse bir eşya olsun. Marcus Aurelius bize şunu öğretir. Kayıp değişimden başka bir şey değildir ve değişim doğanın zevkidir. Her şeyin bir mevsimi vardır. Ağaçlar yapraklarını döker ve sonra tekrar çiçek açar. Hayat da bir dizi döngüden oluşur. Başlangıçlar, bitişler, büyüme ve çürüme. Geçmişe tutunmak sizi yalnızca acı ve ızdıraba bağlar. Stoacılık bizi dolu dolu yaşamaya, derinden sevmeye ve zarifçe bırakmaya davet eder. Her gün batımı yerini bir gün doğumuna bırakır. Her son yeni bir başlangıcın tohumlarını taşır. Zorluklardan kaçamayız. Bizi insan yapan şey onlardır. Zor patronlar, geç gelen trenler, artan faturalar, kişisel aksilikler. Bunlar herkesin başına gelir. Stoacılık mücadelesiz bir hayat vaat etmez. Bize mücadeleyle büyümeyi öğretir. Seneca, emek bedeni güçlendirdiği gibi zorluklar da zihni güçlendirir demiştir. Her engeli ruhunuz için bir spor salonu olarak düşünün. Neden ben diye sormak yerine kendinize ne öğrenebilirim diye sorun. Her zorluk bir derstir. Daha güçlü, daha bilge, daha dirençli olma şansıdır. Stoacılar kolay bir hayat için dua etmezler. Hayatın zorluklarını kucaklar ve çelik gibi sertleşerek ortaya çıkarlar. Bolluk yanılsaması içinde yaşıyoruz. Instagram zenginlik, lüks ve statüyle dolu. Ama aklıma Seneca'nın bir sözü geliyor. Fakirler az şeye sahip olanlar değil, daha fazlasını isteyenlerdir. Gerçek zenginlik aletlerde, kıyafetlerde veya kısa vadeli trendlerde değildir. Zihinde, kalpte, ruhtadır. Deneyimler, anılar ve anlamlı ilişkilerden oluşan bir zenginlik. Bunlar elimizden alınamayacak hazinelerdir. Yaşamın lükslerinin tadını, onların kölesi olmadan çıkarmaya çalışın. Gerçek memnuniyet içimizden gelir. Hayat adil değildir. Planlar defalarca başarısız olur. Hayaller paramparça olur. En iyi çabalarımıza rağmen sonuç genellikle kontrolümüzün dışındadır. Epiktetos şöyle öğretir. Her şeyin istediğiniz gibi olmasını talep etmeyin, bırakın istediğiniz gibi olsunlar.
Stoacılık pasif bir teslimiyet değil, gerçekle aktif bir etkileşimdir. Karşınıza çıkanı kabul edin, uyum sağlayın ve kontrolünüz dahilinde hareket edin. Bazen en derin gelişim en beklenmedik durumlardan gelir. Kaderi bir sınırlama değil, bir fırsat olarak görün. Stoacılık sadece kişisel değil, aynı zamanda toplumsaldır. Seneca bize insanlığın birbirine bağlı olduğunu hatırlatır. Hepimiz tek bir ortaklıkta birleşmiş durumdayız. Başkalarına yardım etmek onların hayatlarını zenginleştirir ve sizinkini derinleştirir. Gönüllü olun, yardım eli uzatın, şefkat gösterin, zamanınızı ayırın veya sadece dinleyin. Tüm nezaket dışarıya yansır. Gerçek bilgelik sadece yalnızlıkta büyümekle ilgili değildir. Kendi yolunuzda ilerlerken başkalarını yüceltmekle ilgilidir. Değerli bir yaşam sadece başarılarla değil, aynı zamanda dokunduğumuz yaşam kalitesiyle de ölçülür. Gürültülü ve kaotik dünyamızda duraklamalar nadir ama hayati önem taşır. Marcus Aurelius şöyle demiştir: Hayatınızın mutluluğu düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır. Öz yansıtma ruhun aynasıdır. Kalıpları belirlememizi, hatalardan ders çıkarmamızı ve ilerlemeyi kaydetmemizi sağlar. Bunu zihniniz için düzenli bir sistem yenilemesi olarak düşünün. Eylemlerinizi gözden geçirin, seçimlerinizi gözden geçirin ve yeniden ayarlayın. Yansıtma yoluyla huzur ve memnuniyetin anahtarı olan öz farkındalığı geliştiririz. Bu ilkeler duygusal kopuş veya soğuk kopuşla ilgili değildir. Bunlar direnç, berraklık ve bilinçli yaşamla ilgilidir. Bunlar merkezinizi kaybetmeden hayatın fırtınalarıyla yüzleşmek, tutunmadan neşe yaşamak ve yolunuzda amaçlı yürümekle ilgilidir. Dijital çağ bizi güçsüz hissettirebilecek dikkat dağıtıcı şeyler, endişeler ve baskılarla bombardımana tutuyor. Ancak stoacılık bu gücü dünya üzerinde değil, kendimiz üzerinde geri kazanmanın, sizi parçalayan şeyi yıkmanın bir yolunu sunar. Cevaplarımızı belirsizliği kucaklayarak ve içsel zenginliği arayarak derinlik ve doyum dolu bir hayata adım atarız. İşte size bir meydan okuma. Bu dersler üzerinde düşünün. Hangisi size en çok hitap ediyor? Seneca'nın zorluklar karşısında büyüme çağrısı mı? Marcus Aurelius'un şimdiki zamanı kucaklaması mı? Epiktetos'un kader rehberliği mi? Düşüncelerinizi paylaşın, tartışın ve birbirinizden öğrenin. Ve eğer bu mesaj sizde bir fikir uyandırdıysa abone olmayı ve bu yolculuğu paylaşmayı düşünün. Kibir uğruna, sayılar uğruna değil, çaresizce ihtiyaç duyan bir dünyada bilgelik yetiştirmek uğruna. Hayat kaotiktir. Hayat öngörülemezdir. Ancak stoacı ilkelerle donanmış olarak zarafet, cesaret ve berraklıkla yol alabiliriz. Artık bize hizmet etmeyen şeyleri bırakmayı, gerçekten önemli olana değer vermeyi ve hayatın fırtınalarına rağmen değil, onların arasından sıyrılmayı öğrenmeliyiz. Bu, kadim bilgeliğin modern yaşamla buluştuğu ve özgürlüğün dünyayı değiştirmekte değil, kendimize hakim olmakta bulunduğu modern stoacılığın sanatıdır. Onu kucaklayın.
Yaşayın ve paylaşın. Bir sonraki yolculuğumuza kadar arayıştaki arkadaşlar, zihinlerinizi keskin, kalplerinizi açık ve ruhlarınızı güçlü tutun. Hayatın maceraları sizi bekliyor ve Stoacılar size rehberlik etmekten mutluluk duyuyorlar. Bu maceralar derin, anlamlı ve heyecan verici olacak. Stoacılık, günlük hayal kırıklıklarıyla başa çıkmak veya talihsizliklere dik başlılıkla katlanmak değildir. Cesaret gerektiren bir felsefedir. Kendi zihninizin derinliklerine bakma cesareti, endişelerinizle yüzleşme cesareti, başkalarının korktuklarını kabullenme cesareti. Dijital çağ yalnızca dikkatimizi çekmek için değil, aynı zamanda kararlılığımızı, varoluşun kaosunda yol alırken küçük şeylerden etkilenmeme yeteneğimizi sınamak için de dikkat dağıtıcı şeylerle bizi bombardımana tutuyor. Her bildirim, her başlık, tanınmak için haykıran her düşünce içsel egemenliğinizin bir sınavıdır. Ancak etkilenmeyin. Kendinize sorun. Gerçekten size ait olan nedir? Telefonunuz mu? Takipçilerinizin mi? Banka bakiyenizin mi? Yoksa daha derin bir şey mi? Zihniniz, kararlarınız, ahlaki pusulanız mı? Stoacılar bize gerçek sahipliğin dış nesnelere bağlı veya bağımlı olmadığını, özdenetim olduğunu öğretiyor. En büyük medeniyetlerden birinin imparatoru Marcus Aurelius, dış dünyanın kontrolünün ötesinde olduğunu kendine hatırlatmak için sayısız saat harcadı. Ancak zihninde hiçbir gücün yıkamayacağı bir kale vardı. Bu, inşa edebileceğiniz ve duvarlarınızı güçlendirebileceğiniz bir kaledir. Bu kaleyi geliştirmek için kendinizi yüzeysel olarak değil, acımasız bir dürüstlükle gözlemleyerek başlayın. Sizi kıskançlığa, kızgınlığa veya korkuya sürükleyen geçici düşünceleri fark edin. Onları kabul edin ancak onlara teslim olmayın. Düşünceler emir değildir. Zihninizin gökyüzünden geçen beyaz bulutlardır. Bulutları kontrol edemezsiniz ancak gününüzü karartmalarına izin verip vermeyeceğinizi seçebilirsiniz. Acının nadiren dış olaylardan kaynaklandığını anlamak da aynı derecede önemlidir. Acı, onlar etrafında kurduğumuz anlatıdır. Soğuk bir pizza adaletsizlik değildir. Kaçırılan bir son tarih kınama değildir. Bunlar tarafsız gerçeklerdir. Onlar hakkında kendinize anlattığınız hikaye, ruhunuzun sakin kalıp kalmayacağını veya kaosa sürüklenip sürüklenmeyeceğini belirler. Özgürlüğün paradoksu burada. Dışsal kısıtlamalar kaçınılmazdır. Ancak içsel özgürlük her zaman mevcuttur. Yine de stoacılık edilgenliği ne hoş görür ne de savunur. Eylem esastır. Ancak akıl, amaç ve kişinin değerleriyle uyum içinde hareket etmek, maddi yaşamı kaotik yaşamdan farklı kılan şeydir. Dijital çağda dürtüsel tepki vermek, yorum yapmak, tartışmak, her anlık alışverişte kendini kanıtlamak cazip görünüyor. Ancak stoacı kararlıdır. Stoacı sorar. Önemli olan nedir? Kontrolümde ne var? Boşluktan ziyade erdemle daha uyumlu bir etkiyi nerede uygulayabilirim?
Her seçimde, her harekette Stoacı, alkıştan ziyade ilkelerle uyum sağlamaya çalışır. Şimdi zorluklardan alınan derslere bakalım. Hayat nadiren düz bir çizgidir. Kariyerler tökezler, ilişkiler bozulur ve beklenmedik felaketler uyarısız gelir. İşte tam da ayaklarımızın altındaki zeminin kaydığı bu anlarda Stoacı pratik paha biçilmez hale gelir. Zorluklar lanet değildir. Onlar evrenin büyüme davetidir. Her zorluk bir öğretmendir. Her güçlük yüzeyselliği sıyırıp karakterin özünü ortaya çıkaran bir heykeltıraştır. Zorluklarla güçlenen zihin acı çekmekten kaçındığı için değil, dayandığı, düşündüğü ve daha bilge hale geldiği için güçlüdür. Bu bizi incelikli ama derin bir ilkeye getiriyor. Duygusal egemenlik. Derinden hissedebilme ama önemsiz endişelerden etkilenmeme yeteneği. Tükenmeden empati kur. Umursamadan önemse. Hayat bize neşe, keder, zafer ve kayıp anları sunacaktır. Stoacı deneyiminize sessizlikle değil, netlikle yaklaşmayı ister. Duygular düşman değildir. Bizi yönlendiren, uyaran ve düşünmemizi talep eden sinyallerdir. Ancak kontrol edilmediklerinde zorbalara dönüşürler, davranışlarımızı dikte ederler, yargılarımızı bulandırırlar ve bizi dört duvar arasına hapsederler. Bu felsefeyi benimseyin. Geçici bir trend, yüzeysel bir yaşam tarzı olarak değil, bilinçli bir yaşam biçimi olarak. Dünyada amaç huzur ve farkındalıkla yürümek. Umutsuzluk, çaresizlik ve bağlılık olmadan neşenin tadını çıkarmak, her an bilgelik ve erdemle hareket etmek. Hayat macerası beklenmedik şekillerde devam edecek. Büyük fırtınalar gelecek, kayıplar acıtacak, dikkat dağıtıcı şeyler bol olacak. Ama içinizde kalın duvarlı bir kale, bir merkez, bir öz var. Küçük şeylerin dokunmadığı, zorluklara tahammül eden, bilgelikle aydınlatılmış. Onu koruyun, onu geliştirin. Eylemlerinizi, düşüncelerinizi ve etkileşimlerinizi yönlendirmesine izin verin. Öyleyse yoldaşlar, ilerleyelim. Netlikle yaşayalım, cesaretle hareket edelim, doğru düşünelim ve öğrenmeye açık bir kalple hayata sarılalım. Bu anlamda Stoacı bilgelik sadece geçmişin bir kalıntısı değil, dijital çağımızın fırtınalarında, dikkat dağıtıcı unsurlarında ve karmaşıklıklarında bize eşlik etmeye hazır, yaşayan, nefes alan bir rehberdir. İzlediğiniz için teşekkürler.